Mister Kenan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta piyasalar pozitif yönde ayrışmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu sizi videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu tarz videoları daha çok görmek istiyorsanız kanalıma üye olup beğeni ve yorumlarınızı yapabilirsiniz. Daha çok kişiye ulaşmış oluruz. Gelelim bu haftanın ekonomik takvimine arkadaşlar. Bu hafta verileri etkileyecek bazı ekonomik e, gelişmeler var. dokuz Ekim Çarşamba günü saat yirmi birde Amerika'dan Açık Piyasa Komitesi toplantı tutanakları açıklanacak arkadaşlar. Ve iki bin yirmi dört çeyrek ve iki bin yirmi beş yılı faiz projeksiyonu ortaya çıkacak arkadaşlar. on Ekim Perşembe günü ise on beş otuzda çekirdek tüketici fiyat endeksi aylık olarak açıklanacak arkadaşlar. Beklenti sıfır nokta iki yüzde olarak. E, Beklenti dahilinde ve altında gelecek veri piyasalar için pozitif yönlüdür arkadaşlar. E, Gene on beş otuzda Amerika'dan tüketici fiyat endeksi TÜFE e, yıllık olarak açıklanacak arkadaşlar. Beklenti iki nokta üç, e, beklenti dahilinde ve altında gele-, gelecek veriler piyasalar için gene pozitif olacak arkadaşlar. Gene on beş otuzda tüketici fiyat endeksi aylık olarak bu sefer e, açıklanacak aynı şeyde. E, beklenti sıfır nokta sıfır bir, e, beklenti dahilinde ve altında gelecek veriler piyasalar için pozitif arkadaşlar. Gene on beş otuzda işsizlik hak-, haklarının yararlanma başvuruları gelecek arkadaşlar. E, önceki iki yüz yirmi beş bin. E, bu veri ve altında gelecek, e, bilgiler piyasalar için pozitif olacak arkadaşlar. Ve on bir Ekim Cuma günü de saat on beş otuzda, e, Amerika'dan üretici fiyat endeksi üfe aylık bazda açıklanacak arkadaşlar. Beklenti sıfır nokta bir, e, beklenti dahilinde ve altından gelmesi piyasaları için iyi arkadaşlar. Yani Amerika borsaları, işte kripto varlıklar gibi hepsini, e, pozitif yönde ayrıştığını görebiliriz arkadaşlar. Gelelim kriptoya arkadaşlar. Kriptoda Bitcoin bugün altmış üç bin. Çünkü güncel piyasa değeri şu anda altmış üç bin dolar seviyesinde arkadaşlar. Ee, Ethereum iki bin dört yüz altmış dokuz dolar arkadaşlar. Ee, Ethereum, Binance'ın kendi coin arkadaş beş yüz yetmiş bir dolarlarda. Ee, Solana yüz kırk altı dolarlarda arkadaşlar. Ee, Ripple, e, sıfır elli üç sentlerde. E, Dogecoin sıfır on bir sentlerde.
E, avax yirmi yedi dolar e, civarında arkadaşlar. E, pozitif ayrışma dediğim gibi devam ediyor. E, zaten geçmiş dönemlere bakıldığı zaman da Ekim ayını hep pozitif yönde kapatmış aylık bazda bakıldığında. E, sadece geçenlerde bir savaş mevzusundan dolayı bir e, panik satışları gerçekleşti. E, onun dışında piyasalar için e, pozitif ayrışmalar devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hani uzun vade yatırım yapanlar e, beklemeleri, e, panik satış yapmamaları iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde falan güzel paralar kazanacağına hep birlikte şahit olacağız arkadaşlar inşallah. E, gelelim altına arkadaşlar. Biliyorsunuz altın e, güvenli liman olarak her zaman söylemişimdir. Altının e, iki bin altı yüz kırk yedi dolar şu anda ons bazı. E, iki bin yedi yüz altmışlardan bir geri çekilme geliyor şu anda altında. Panik satışlar hani devam ediyor. E, tabii küçük yatırımcıyı da bu şekilde sirkelemiş oluyorlar piyasada. E, sonra gümüşe baktığımızda da şeyi de söyleyeyim arkadaşlar size. Gram altını, yani ons bazında takip etmeyenler de gram olarak düşünenler üç bin yirmi yedi lira, üç bin yirmi lira e, satış, e, pardon alış, e, üç bin altmış iki lirada serbest piyasada satışı var arkadaşlar. E, gümüşe geldiğimizde ise gümüşe geldiğimizde ise evet, gümüş de arkadaşlar ons bazında otuz bir seksen altılarda, e, T L bazıyla T L bazında ise e, alış otuz dört T L, e, satış da otuz beş nokta ellilerde, elli kuruşlarda filan. Arkadaşlar gümüş altına göre biraz daha az kalmıştı. Bugün yüzde üç değerinde bir artış gösterdi. Hani o, ikisi de kıymetli maden biliyorsunuz, altında, gümüşte. Hani bütçenize göre altın çok sizi zorluyorsa gümüşe de yönelebilirsiniz. Yani unutmayın, her zaman bir geri çekilme olur. Bu geri çekilmelerde de panik yapıp, yapıp, e, satış yapmayın arkadaşlar. Hep uzun vadeli, e, düşünün böyle yatırımlarınızı. E, borsalarda biliyorsunuz, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir, e, İsrail ile ilgili bir açıklamasından sonra, e, bayağı bir satıcı baskısına ulaşmıştı. E, yavaş yavaş onda da toparlanmalar başlıyor. Hani ben hisse vermiyorum ama isteyen, e, isterse böyle dip seviyelerden yavaş yavaş toplamalara, kademeli olarak toplamalara başlayabilir arkadaşlar. E, yani uzun vadede hepsini kazan, e, kazandıracağına inanıyorum arkadaşlar. E, Bugünlük videomda başka söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, kendinize güveniniz tam. Kazancınız bol olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.